Biraz da burayı çekelim.
Ya defol.
Ya çok seviyorum.
Çekme ya.
Yolu çekmeyi çok seviyorum ya. Aa.
Kız burada yol çekiyor, sizlerle konuşuyorsun ya.
C V'me, C V'me bunu yazacağım. C V'de hobileriniz yazıyordu. Hobilerim kısmına
Otobüs hepsini de.
Eline ne oldu?
seyahat ederken yolu çekmek yazacağım.
Hangi yerim?
Eline.
Soğuktan ya.
Krem var yanında.
Ben ona, evet ben, ben de getirdim.
Sen kremini kullanma.
Senin kremini de kullanabilir. Benimkini beğenmezse kullansın.
Evet.
Tüf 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 tüf. Bak güzel çıkıyor değil mi video?
Şey
Ne?
Baktım da.
Nasıl video çekiyorum?
Ha, iyi mi?
Güzel. Hava da çok güzel ha.
Bilmem ihtiyacı var mı?
Evet.
Ay kafan geldi, kafan geldi, kafan geldi.
Bir şey olmadı, acımadı. Bir dakika, videoyu göremiyorum.
Kendine çok dikkat ediyorsun.
Edit by Onur Türkçe.
Çok güzel video. Bunu edit yapayım, değil mi?
Hı hı.
Sonra YouTube'a atarım. Merhaba YouTube arkadaşlarım, nasılsınız?
Ezgi'nin eski YouTube videoları aklıma geldi şimdi.
<laughs> Bak bunu da atacağım.
Bir de yeni yaptığı var.
Yeni takip etmiyorum ki.
Yeni de attım. Bilardo oynarken attım, bak izle.
Ben takip etmiyorum. Değil mi?
Hayır, ondan daha yeni yok mu?
Evet, ondan daha yeni de var.
Kimle oynuyordun?
Ne?
Kimle oynuyorsun?
Zeynep senin arkadaşların işte, bir sen yoksun.
Aa, yemek videosu. Şey kek yaparken.
Ha, o videoyu biliyorum. O videoyu
Biliyor musun?
Hmm, sen de konuşuyorsun arkadan yaparken
biliyorum.
Yok sen yoksun onda.
sen.
Ben yokum ama videoyu biliyorum.
Ha, videoyu nereden biliyorsun?
İzlemiştim. Sen izletmiştin herhalde.
Nereden biliyorsun? Aa olabilir. Evet evet.
Hatta sen bütün videoları sen izletmiştin ya.
Ya orada sen sadece o videoyu izletecektim.
Kütüphanedeki.
Sonra girdin diğer videoları da izledin sen.
Kütüphanedeki. Ben izlemedim. Sen hepsini izlettin bana.
Kanka beni çek, beni
Ben mi izlettim?
Evet.
çek, beni çek.
<laughs> Ben niye izlemek isteyeyim?
Olabilir o zaman.
Kanka beni çeksene.
Görüntülenme artsın diye yapmışımdır. Arkadaşlar videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi unut- Gerçi beğenmeseniz de olur ya. Nasıl olsa beğenmeme butonunda kaç beğenmeme olduğu görünmüyor.
Kanka beni çek, beni çek.
Mantıklı.
Aa dur.